Böyle. Bak şimdi. Helikopter. Heli bizi alacak mı?
Nereye gelecek acaba?
Arkadan da geliyorlarmış. Ben de nereden vuruluyorum diyorum. Çatışıyoruz. Başka ne olabilir? Oh. Nereye gelecek şey? Öl lan. Anam başım ağrıdı. O adam hemen bizden nasıl yaptı bu? Çok hızlı bir şekilde bizden olabiliyor mu abi adamlar?
Açık maça katılabiliyorsun ya. Quick Play'den seni olan bir
Yok yok. Şey şey polisi bizden yapmış ya, hemen hızlıca polis bizden oldu.
Ee, ha onu mu diyorsun yani bilmem, görmedim ya ne kadar hızlı yaptığını.
Hayır çünkü daha ortada dolanıyordu. Daha iki dakika ne ara geçti? Daha gireli kaç dakika oldu? Hemen polis şey oldu bizden. Skill bu diyor. Skill o da tamam da iki dakika falan bekliyordu adam.
Şey var ya e, diyordum ya Stockholm sendrom, o onların öyle özellikleri.
Ha. Her yerden geliyorlar. Allah'ım. Adam arkana bak lan, arkandan geliyor. Aha mermi bitti. Eyüp gider yapmaya mı geldin? Demin gelip laf söyleyen arkadaş abi bu.
Evet evet tahmin ettim ya.
Electric Man is down! All right,
Ha Payday'i seviyor belli levelinde.
Ya seviyordur da abi. Bana gider yapmasına gerek yok.
Hmm, Yani gider değil belki de. Ya kalıcı bir, bir, bir kişi daha abone kalmak e, şey kimseyi üzmez ya. Hani güzeldir.
Ya bitti mi ya? Şey gelmedi bir türlü.
Helikopter gelecek de nereye gelecek? Bir de karşıya geliyormuş. O kadar köprüyü yeniden geri. <laughs>
Ney? Karşı mı?
Bakalım nereye gelecek.
Efendim Moz... <laughs> Söyleyemiyorum çocuğun ismini her seferinde Vozre. E, ne taraftan gelecek bu ya?
Aha geldi.
Allah Allah Allah.
Tam da tahmin ettiğim yerde çıktı.
Allah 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 Allah. Ay popişimden vuruyorlar. En sevdiğim yerim oran benim. Vurmayın vurmayın. Lazım bu bana. Yani illa kötüye çıkmayacağım.
Sevmesen vurmazlar bak, sevdiğin diye özellikle.
O benim popişim, üstünde oturuyorum. Kullanıyorum onu. Dokunmayın ona.
O helikopter bu kadar alçağa nasıl gelecek ya?
Alçaktan mı? Ha arada. Abav. Allah seni.
Azıcık bomba atayım dedim sana.
Oy bu görevden de kurtulduk abi sonunda.
Kaça çıkarttı acaba? elli iki olmuşsundur. Kaçışım.
elli bir mi oldum? Tam bakmadım abi ya, şimdi yalan olmaz.
Aynen elli bir olmuş.
Hadi bir devam edelim. Başımıza neler gelecek abi, hazır mısın? Saat kaç? yirmi kırk sekiz. Daha var abi. Saate de baktım, tamamdır. Senin için uygunluk seviye zamanına bakıyorum abi. <laughs>
Eyvallah.
Ne yapıyoruz şimdi? Bunlar gene ata ata mı götüreceğiz kesin. Polis gelme. Nereden? Nereden o? Nereye götürüyoruz abi çantaları? Ta o tarafa mı?
Vallahi bilemedim.
Arka tarafa tekne gelecek diyor.
Nereye?
Davetsiz misafir. Takip için teşekkürler, hoş geldin. Umarım kalıcı takipçilerden olursun. Ünlem Y T, Ünlem D C ile Discord'a ve YouTube'a gelebilirsin. Oy.
YouTube'da burada oynadığım çoğu oyunun tamamını izleyebiliyorsun yani düzgünce. Tek bölüm halinde değil tabii ki. Parçalar halinde gelir. Tek bölüm yarım saatte atıyor yirmi dakikalık otuz dakikalık videoyu. F B I polis mi indiriyorsun sen kafamıza? İndir indir. F B I iki polis arabası için mi geldin gerçekten buraya? Polis arabası ne ya? Ben bir içecek, içecek çalıp gelen mi? Hırkız mısın? Bu görevi de bitirelim. İşte arkadan sen sessizce mi geliyorsun tatlım? Ha, okey. Hızlı çevriliyormuş. Adamın günahını almışız. Tamam o zaman günah aldıysak özür de dileriz.
Neymiş?
Adamı hemen çevirdim abi. Polisi.
Sen nasıl zannediyordun?
Ben böyle birkaç dakika bekleme şeyi var sanıyordum.
Yok yok yok, o şey, o takas için o. Ha- Birisi hapse girince bekliyorsun.
Hmm. Adam soygunun ortasında içecek almaya gitti. Yo, bazısının kafasına sıkacağım neredeyse, ayağına sıkıyorum, umurunda olmuyor. Bana sıkmaya devam ediyor. Ne az hasar verince korkuyor. <laughs> Ya beni adam yerine koymuyor manyaklar. Ben niye vuruyorsunuz? <laughs> Nereden geliyorlar lan? Arkadan bir yerden de sıkıyor bu manyaklar. Geldi mi gemi? Yok. Dokuzsun. Ya. Burada kimse yok.
Aa, değişik yere geldi.
Hadi be, bizim şansımız iyi, uzak değil.
Mermi lazım, verin lan, ölün bana ne.
Drop your weapon. Put your hands in the air. Get down on your knees. Now put your cuffs on.
These might be the guys who hit that other bank.
Down on your knees.
There are at least three of them.
Put your hands up. Get on your knees. Now cuff yourself.
Ha, daha var mı? Alıyorum dur. O tarafa mı geliyoruz abi?
Ee, yani bir kere buraya geldi, tekrar buraya gelir.
Üç tane polisi bize iki, iki tane polis mi? Üç tane polis çevirdim. Polisleri çevirmek çok zevkli oluyor ya.
Hands where I can see them. Drop it. Put your hands up. Drop your weapon. Reach for the sky.
Adam olmadın. Adam ol.
<laughs> İşe bak, tam tersine.
<laughs> Dalga mı geçiyor ya oyun?
Gidersek gemi gelmeyecek herhalde. Beklesek gemi tekrar gelir mi acaba ya?
Ne bilmeye mi gidiyoruz şu an?
Evet, kaçış bu bölümü bitirmek için ama
Kaçalım mı peki?
bilmiyorum, bekleyince o gemi tekrar geliyor muydu bilmiyorum. Fikri olan var mı?
Bak gemi geliyor uzun sürüyor diyor adam.
Tamam, sen bilirsin.
Ya abi sen ne diyorsan o. Devam edek diyorsanız devam edek. İstersen devam edek yani. Gel gel.
Bir sonrakine geçelim madem ki.
Tamam o zaman. Yemin ederim memnunum. Memurum uyuşturucu taşımıyoruz. <laughs> O nasıl bir başarım kazanma ya. <laughs> Abi bundan gelen şeyleri satabiliyoruz herhalde değil mi? Öyle bir şey var. Bu kart.
Ee, aynen. Yani pahalı bir şey nadiren düşüyor ya.
Vallahi ben keşke şöyle sağlam pahalı bir şey düşse de satarım yemin ediyorum. Yani bir <laughs> abartısız söyleyeceğim ama on iki T L'lik bir şey düşse bir oyun parası çıkar. Seçmedim mi ben kart? Al o zaman seçtim. Ne çıkacak?
Lan iki güzel.
Total Amur, Am, Emur, Emur, Amur işte her neyse. Her yirmi dört saatte bir sıkın düşüyor. Vallahi her yirmi dört saatte bir oynamıyorum. Haftada iki kere falan ancak. Hadi bir görev daha var mı? Aa, aynı görev bir daha mı var? Açayım mı abi aynı görev?
Öyle mi diyor?
Yani Watch Dogs diyor, gene Star Level diyor.
Ya orada yazar minimum hani minimum şu kadar çanta taşıman gerekiyordur. Şimdi üç tane attık sallıyorum yetmedi falan öyle bir şeydir o.
üç Continental Coins diyor.
Yok o ödülün.
Şey ama ha, o ödülüm. Yani mesela o görev yapınca şu altta bir şey çıkıyordu ya, çıkmıyor. Demek ki devam ettiriyor.
Hmm.
Açıyorum.
Aç bakalım yeterli çanta olmadı. Storylerde öyle.
Allah Allah. Öyle mi diyorsun?
Sha- Shadow Raid'de de başımıza gelmişti ya.
Çantam olmadı ki.
üç tane almak bölümü geçmek için yetiyordu.
Hı hı.
E, Geçtik ama görevi, görevde de dört istiyormuş.
Yok orada slash mlash gör- şu kadar yazmıyordu abi. Onu diyeyim sana.
Ha, ne bileyim.
Hadi başlayalım. Başımıza bu da mı gelecek? Bu da mı gelecekti başımıza?
Farklı yer ama ya. İki gün.
Ha ikinci günü var diyordu ya şey Eyüp.
Hmm,
O demek.
Wear a heavy jacket and carry heavier weapons. We know Hector's transports are getting hit. He'll ride in the back of the truck.
Ay, hadi.
Go anywhere.
Vallahi mı? Özür be abicim. İdare edemez misin şimdilik silahlarla? Şimdi geri dönüp bozmak istemem.
neymiş?
<laughs> Tabanca. Silah ayarlayamadım diye de tabancam devam.
Peki buradan ayarlayabiliyor. Biri ready vermediği için. Ben yani.
Dur ben de ready'yi kaldırayım. Ekipmanlardan ayarla harbiden. Seç silahını.
Loadout'tan ayarlayın.